İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden skandal kitap katliamı. İlk önce falçata, daha sonra giyotinle kestiler. Skandalı Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy Belediye Meclisi toplantısında dile getirip soru önergesi verdi.
Kitapların sayfalarını koparmak her şeyden önce size emanet edilen kültür mirasına saygısızlık anlamına gelmiyor mu?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden kitap katliamı. İlk önce falçata, daha sonra giyotinle kestiler.
Tarihi kendinizle başlatmak, size bu mirası bırakanların onca emeklerini, katkılarını yok saymak hakşinaslıkla bağdaşır mı?
CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kütüphanelere 200 bin kitap kampanyasında şimdiye kadar görülmemiş bir skandala imza atıldı.
Künye sayfalarını falçata veya matbaa giyotiniyle kopararak medeniyet ve hoşgörü değerlerini yayacağınıza gerçekten inanıyor musunuz? Yönetiminizin geçmiş başarıları silmek ve hakikati saklamak üzere bir sansür politikası benimsediğini görenler bundan sonra size ve sözlerinize güvenebilirler mi?
Kampanya kapsamında gönderilen kitaplarda eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarının isimleri, takdim ve künyenin yer aldığı ilk 15 sayfanın yırtıldığı ortaya çıktı.
Dünya Mirası İstanbul. Açıyoruz. Görünüyor mu? Bakınız ayraç düştü. Ayraç düştü. Efendim, gördüğünüz gibi künyeye dair hiçbir bilgi yok. Bu kitabın ne zaman basıldığı, hangi matbaada basıldığı, bir kitabın kütüphaneye girmesi için mutlak şart olan ISBN numarası hiçbirisi yok. Ve içinden demin bahsettiğim bir ayraç çıkıyor. Bu birinci örnek.
Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy, İBB Meclisi'nde eski yönetimin izlerinin ve isimlerinin kitaplardan silinmesi üzerine soru önergesi verdi. Arısoy yaptığı konuşmada konuya değinerek tepkisini ortaya koydu.
Kapaklarını çevirenler künye sayfalarının koparıldığını fark ettiler. Falçatayla başlandığı, sonradan daha profesyonel davranılıp matbaa giyotiniyle devam ettiği anlaşılan bu kıyımın sebebi belli ki önceki dönemde kitapları hazırlayan, yayınlayan ve yeni yönetime emanet edenlerin isimlerini unutturmaktı.
Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hamlelerine karşılık Yunanistan'da Mısır'la